Merhaba sevgili gençler. 9. sınıf ve TYT hazırlık konu anlatımlarına son sürat devam ediyoruz. Atom periyodik tablo ünitesinin 30. dersindeyiz. Metalik, ametalik özellikler. Metallerin elektron verme eğilimleri aktiflikleri ile doğru orantılıdır. O zaman sevgili gençler, metallerde metalik aktiflik dediğimiz zaman ne aklımıza gelmeli? Elektron verme isteği gelmeli. Periyodik sistemde aynı grupta yukarıdan aşağıya doğru atom yarıçapı arttığı için metalik aktiflik artar. Ametalik aktiflik ise azalır. Ametalik aktiflik de elektron alma eğilimi ile doğru orantılıdır. O zaman metalik aktiflik arkadaşlar elektron verme, ametalik aktiflik ise elektron alma ile orantılı. Aynı grupta ne demişiz? Grupta yukarıdan aşağıya geldiğimiz zaman atom yarıçapı arttığı zaman metalik aktiflik artarken ametalik aktifliğimiz ne oluyor? Azalıyor. Bir ametalin aktifliği elektron verme eğilimiyle doğru orantılıdır demiştik. Aynı periyotta soldan sağa doğru atom yarıçapı genellikle azaldığı için metalik aktiflik azalır. Ametalik aktiflik ise artar. O zaman arkadaşlar atom yarıçapının arttığı yönde metalik aktiflik, azaldığı yönde de ametalik aktifliğimiz artar. 8 oksijen, 9 flor ve 16 kükürt elementleri ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlarım biz 8 oksijen, 9 flor ve 16 kükürt elementlerinin periyodik tablodaki yerlerini beraber bulalım. 2, 6, 2 katmandan oluşmuş periyot ve grubu. Periyodu ikinci periyot, son katmanında 6 elektron olduğu için 6A. 7'yi de atalım, 2, 7, ikinci periyot 7A. 16'yı da attık, 2, 8, 6'dan 3. periyot 6A grubu oldu. Elementlerimiz sevgili canlar periyodik tablonun 6A ve 7A gruplarında yer alır. İkinci periyot ve üçüncü periyotta yer alırlar. İkinci periyotta yer alan elementler arkadaşlar ikinci periyot 6A'da yer alan elementimiz oksijen.
6A 3. periyotta yer alan kükürt, 2. periyot 7A'da yer alan ise flor elementidir. Ametalik aktifliğimiz arkadaşlar, ametalik aktiflik hangi yönde artacaktı? Çapın azaldığı yönde. O zaman aşağıdan yukarıya, soldan sağa doğru artar. Ametalik özellik bu yönlerde artar. Bu yönde olan kim arkadaşım? Flor. O zaman ametalik aktifliği en fazla olan flor elementidir. Elektron alma eğilimi arkadaşlar ametalliklerini kıyasladığım zaman flor, oksijen, kükürt şeklinde olur. Bu yüzden elektron alma eğilimi de flor, oksijen, kükürttür. En az olan kim olur? Kükürt olur sevgili canlar. Oksijen ve kükürt elementlerinin kimyasal özellikleri benzerdir ki aynı grupta yer aldığı için benzerdir. Doğru cevabım 1, 2 ve 3 şeklinde olur. Sevgili canlar, gelelim başka bir soruya. 11 sodyum, 12 magnezyum, 19 potasyum elementleri ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, bu tür soruları çözerken elementlerin periyodik tablodaki yerlerini bulup ne yapıyoruz? Onlara uygun bir tablodan kesit çizip yorum yapıyoruz. 11 sodyumun dağılımını yaptık. 2, 8, 1. O zaman elektron dizilimleri ne ayrı ayrı yaparsak, periyot ve gruplarını bulacak olursak, 3 katmandan oluştuğu için 3. periyot, son katmanı 1 olduğu için 1A grubu. 12 magnezyumu dağıtalım. 2, 8, 2, 3 katmandan oluştuğu için 3, son katman 2, 2A. 19 potasyumu dağıtalım. 2, 8, 8, 1. 4 katmandan oluştuğu için 4. periyot, son katmanı 1 olduğu için 1A grubu olur. Arkadaşlarım, periyodik tablodan biz bunlara bir kesit çizecek olursak 1A ve 2A'larımız var. 3. ve 4. periyotlarda. 1A'da sodyum ve potasyum varken 3. periyot 1A'mızda ise magnezyum elementimiz var. Sodyum elementinin arkadaşlar atom yarıçapı sağdan sola, aşağıdan yukarıya artar. En büyük olan sodyum değil potasyum elementi olur. Bir yanlış. Magnezyum elementinin metalik aktifliği en fazladır arkadaşlar. Metalik aktiflik yarı çapın arttığı yönde artar.
Yani en büyük kim olur? Orada da en büyük potasyum olur. Bu da yanlış oldu. Potasyum elementinin elektron verme eğilimi, metalik aktifliği en büyük olan potasyum olduğu için elektron verme eğilimi de en yüksek olan potasyumdur. Bu yüzden doğru cevabım yalnız 3 olur sevgili canlar. Gelelim arkadaşlarım konuyla alakalı bir örnek soru daha çözelim. İsmet öğretmen sınıfta bulunan 4 çekmeceli dolabın 3 çekmecesine Muhammed, Arda ve Berken isimli 3 öğrencinin üzerinde isimlerinin yazıldığı 3 kimya kitabı bırakır. Bu 3 öğrencisine element olarak değerlendirip aşağıdaki açıklamayı yapar. Muhammed ile Arda aynı grupta. Aynı gruptaysalar arkadaşlarım o zaman Muhammed ile Arda şu şekilde çizecek olursak Muhammed üstte, Arda altta ya da Muhammed altta olmalı. Ardından ne diyor arkadaşlar? Arda ile Berken aynı periyotta. Arda ile Berken aynı periyottaysa sevgili canlarım, Berken nerede olmalı? Berken ya şuradadır ya da şurada olmalı. O zaman periyodik tablomuz şöyle bir kesitimizi oluşturalım. Bakalım nasıl olmalı. Ardından ne demişiz? Muhammed'in metalik aktifliği en fazla. O zaman Muhammed ne olmalı? Solda ve en altta olmalı. Solda ve en altta olacaksa Muhammed şurada. O zaman bizim periyodik tablodaki kesitimiz arkadaşlar nasıl olmalı? Bu şekilde olmalı. Fazla iken Berken'in elektron verme eğilimi en az. Bakın aksi yönde de Berken oldu. Onun da elektron verme eğilimi en az. İsmet öğretmen bu üç öğrencisine çekmecesinin doğru tahmin edenin içindeki hediyeyi alacağını söyleyip öğrencilerin tahminlerini sorar. Bakınız normalde o zaman Arda'mız bir nolu dolapta. Berken'imiz 2 nolu dolapta. Arda, Berken, Muhammed'imiz de 3 nolu dolapta yer alır. Muhammed dördüncü çekmece benim der. Muhammed yanlış bildi. Muhammed'in üçüncü çekmece. Arda üçüncü çekmece benim der. Arda da yanlış ifadeyi kullandı. Arda birinci çekmecede, Berken ikinci çekmece benim tahminini yapar. Buna göre öğrencilerden çekmecedeki kimya kitabını almaya hak kazananlar arkadaşlar sadece kim çekmecesini bildi? Berken arkadaşımız. O zaman kimya kitabını kim aldı? Berken. Doğru cevabımız Berken olur. Sevgili canlar, gelelim elektron ilgisine.
Gaz halindeki bir atom bir elektron alarak anyona dönüştüğünde meydana gelen enerji değişimi elektron ilgisi olarak ifade edilir. Bakınız, gaz halindeki atom elektron alıp anyona dönüşür. Buradaki enerjiye biz ne diyeceğiz? Elektron ilgisi diyeceğiz. Bu sırada tanecikler dışarıdan ya enerji alır ya da enerji verir. Arkadaşlar, iyonlaşma enerjisi kesinlikle endotermik iken elektron ilgisi endo ya da egzo olabilir. Bu yüzden işareti eksi ya da artı olabilir. Oksijen gazına bakınız. Gaz halindeki oksijen atomu bir elektron okun sonunda almış. Aldığında enerji okun sağında vermiş, egzotermik, yani işaret eksi. Ama eksi yüklü oksijen elektron aldığında enerji okun sağına geldi. Bunun sebebi tabi genellikle ikinci elektron ilgisi endo olur. Çünkü hem iyonumuz eksi yüklüdür hem elektronumuz. Burada bir itme olacak. O itmeyi kırabilmek için dışarıdan enerjiye ihtiyaç duyulur. Bu yüzden ikinci elektron ilgisi endotermik ama birinci elektron ilgisi endo ya da egzo olabilir. Berilyum gaz halindeyken dikkat ediniz. Berilyum enerji aldı ama oksijen enerji verdi. Azot gazı da enerji alırken oksijen verdi. O zaman elektron ilgisinin ne olacak arkadaşlar? İşareti artı ya da eksi, yani endo ya da egzo olacak. Periyodik sistemde bir periyot boyunca soldan sağa elektron ilgisi genellikle artar. Arkadaşlar şu tarafa doğru soldan sağa elektron ilgisi genellikle artar. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? 8A'da biz ne diyoruz? Elektron ilgisi aranmaz diyoruz, sıfıra yakın. Bu yüzden 8A'yı ihmal edeceğimiz için soldan sağa nereye kadar? 7A'ya kadar genellikle artar. Grupta yukarıdan aşağıya ise azalır. O zaman aşağıdan yukarıya da ne olacak? Elektron ilgisi artar. Elektron ilgisi aşağıdan yukarıya, soldan sağa artacak. 8A'mız hariç. 8A'ya, 7A'ya kadar. O zaman gelelim konuyla alakalı birkaç örnek soru çözelim sevgili canlarım. Örnek 7 azot, 8 oksijen, 9 flor elementleri ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden hangileri yanlıştır şeklinde ifade kullanmışız. Elementlerimizi yazıyoruz. 7 azot, 8 oksijen, 9 flor. Sevgili canlar, bunların elektron dizilimini yapalım.
Elektron dizilimi, ardından periyot ve gruplarını bulalım. 7'nin dağılımını yapalım. 2, 5, 2 katmandan oluştuğu için ikinci periyot. Son katmanı 5 olduğu için 5A grubu. 8 oksijeni dağıtalım. 2, 6. 2 katmandan oluştuğu için ikinci periyot. 6 olduğu için son katmanı 6A. Gelelim 9 floru dağıtalım. 2, 7. 2 katmandan oluştuğu için ikinci periyot. Son katmanı 7 olduğu için 7A. Her üçü de aynı periyotta. O zaman arkadaşlar aynı periyottaysalar aynı yatay sırada yer alırlar. Ve bunlar hangi grupta? 5A, 6A ve 7A'da yer alırlar. Azot, oksijen, flor. Periyodik sistemin aynı periyodunda bulunurlar. Doğru. İkinci periyot. Ametalik aktiflik soldan sağa doğru artar. Bu yüzden en sağda flor olduğu için en büyük flordur. Elektron ilgisi en büyük olan elektron ilgisi de soldan sağa doğru artar. Azot değil flor olur. Bu yargı yanlış oldu. Sadece N elementi küresel simetrik elektron dizilimine sahiptir. Tabii küresel simetriliği burada sormamamız gerekiyordu. Gözden kaçmış. Evet, küresel simetrik doğru. Oksijen elementi 2 elektron aldığında elektron dizilimi ikinci periyotta bulunan asal gazın elektron dizilimine benzer. Oksijenin protonu 8, 2 elektron alırsa 10. 10 neydi? İkinci periyot soy gazıydı. Doğru olur. O zaman yanlışımız yani doğru şıkkımız Ceyhan oldu. Sevgili canlarım, geldik başka bir örneğe. Yukarıda verilen tepkimelerle ilgili hangileri doğrudur? Arkadaşlar bakalım. X gazı elektron okun sonunda elektron almış. O zaman bizim A'mız nedir? Elektron ilgisidir. Daha önce hiç elektron almamış, aldığı elektron birinci elektron. O zaman bu birinci elektron ilgisi. X gazı bir elektron almış X anyonu. Dikkat ediniz ne yapıyor? Bir aldığı elektronu verdi. O zaman dikkat ediniz, A ile B <clears throat> birinci ve ikinci tepkime birbirinin tamamen tersi. O zaman A'nın mutlak değeri B'nin mutlak değerine eşit olmalı. C'ye bakıyorum, 3'e bakıyorum. Gaz halindeki atom enerji almış, bu enerjiyle bir elektron kopmuş. O zaman bu iyonlaşma enerjisidir. Bu kopan elektron birinci elektron olduğu için birinci iyonlaşma enerjisi olur.
A birinci elektron ilgisi değeridir. Doğru. A ve B'nin mutlak değerleri eşit oldu. Doğru. C birinci iyonlaşma enerjisini verir. Doğru. Doğrularımız 1, 2 ve 3 olur sevgili canlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.